Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ve Türkiye Cumhuriyeti Dijital Dönüşüm Ofisi, Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanlığı tarafından aslında organize edilen, onların himayelerinde gerçekleşen Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi etkinliği oldukça başarılı olarak tamamlandı. Ben de dahil oldum. Zirveyi takip ettim ve Bengü Türk'te de aslında bunun detaylarını haber bülteninde paylaştık. Bir 10-15 dakikalık bağlantı yapmıştık. Son derece etkileyici aslında, ciddi muazzam bir organizasyon. 200 civarı şirket var. Türkiye'de siber güvenlik anlamında hem hizmet veren hem çözümler üreten ve buradaki aslında bu gelişmeleri görmek de bizlere çok mutlu ediyor. Çünkü şu an biliyorsunuz bir Ukrayna-Rusya gerginliği yaşanıyor. Türkiye de burada son derece önemli bir arabuluculuk faaliyeti yürütüyor. Burada bir taraftan da belki savaşın işte hava gücü ya da işte siber saldırılarla, siber güçlerini kullanarak daha farklı yönlere doğru kayabileceği de ifade ediliyor. Bu anlamda da Türkiye'nin siber gücünün daha da geliştirilmesi her zaman çevredeki bölge coğrafyadaki jeopolitik önemini de düşündüğümüzde son derece kritik. Şu an devlet tarafında bu kümelenme çok çok iyi çalışıyor. Yani biz uzun zamandır takip ediyoruz. Son zirvede de burada yapılan istişarelerde bunu özellikle görme imkanımız oldu. Buradan da Sayın Profesör Doktor İsmail Demir'e, Savunma Sanayi Başkanımıza ve yine Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanımız Sayın Doktor Ali Taha Koç'a teşekkürlerimizi iletiyoruz. Selamlarımızı ve saygılarımızı iletiyoruz. Kümelenmeye de bu başarılı çalışmalarının devamını diliyoruz. Şimdi ben stüdyodan devam etmek istiyorum.